Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz müziğe giriş. Müzik nedir? Müzik için birçok tanım yapılabilir. Genel bir deyişle müzik, duygu ve düşünceleri ifade eden seslerin düzenlenmesi sanatıdır. Müzik sözcüğü eski Grek dilinden gelmektedir. Müzik bir sanat dalı olduğu kadar bir bilimdir de. Müzik, ilkel insanın doğadaki sesleri taklit etmesiyle başlamış, günümüzdeki modern halini alana kadar uzun bir süreçten geçmiştir. Önemli kişilerin müzikle ilgili sözleri. Müzik dünyaya hükmeder. Martin Luther. Müzik insanların evrensel dilidir. Longfellow. Müzik duygularımızın en açık dilidir. Emil Zeyt. Müziğin olduğu yerde kötülük barınmaz. Cervantes. Müzik hayatın neşesi, ruhu, sevinci ve her şeyidir. Mustafa Kemal Atatürk. Porte nedir? Notaların üzerine yazıldığı eşit aralıklı beş çizgi ve dört aralıktan oluşan şekle porte, dizek denir. Çizgiler aşağıdan yukarıya doğru sayılır. on altıncı yüzyılda İtalyan rahip Guido de Arezzo nota okumayı kolaylaştırmak amacıyla renkli porte çizgilerini, ayrıca bir ilahinin her bir satırının ilk hecelerinde oluşan nota isimlerini müziğe kazandırmıştır. Nota nedir? Seslerin yüksekliklerini, incelik ve kalınlıklarını ve sürelerini gösteren işarete nota denir. Porte üzerinde her bir nota farklı yerlere, çizgi üzerine veya aralığa ve farklı biçimlerde yazılır. Her bir nota harflerle de gösterilir. Sol anahtarı nedir? Portenin ikinci çizgisinden başlayıp bu çizgiye adını veren ve ince sesleri, sesleri göstermeye yarayan anahtardır. Şimdi sol anahtarı nasıl yapılır ona bakalım. Portemiz beş çizgiden dört eşit aralıktan oluşur. Çizgilerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Aralıklarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi sol anahtarı çizelim. Sol anahtarını çizmek için önce portede ikinci çizgiyi bulmalıyız. Ve ikinci çizgimize bir nokta koymalıyız. bir, iki. İkinci çizgimize bir nokta koyduk.
Noktadan başlayıp ikinci çizgiye temas edip tekrar çizgiye ulaşacak şekilde bir yay çiziyoruz. Noktadan başlıyoruz. Üçüncü çizgiye çıkıp tekrar ikinci çizgiye iniyoruz. Kaldığımız yerden devam edip birinci çizgiye iniyoruz ve tekrar üçüncü çizgiye yay şeklinde çıkıyoruz. Ardından beşinci çizgiye çıkmak için düz değil eğik bir çizgi çiziyoruz. Yukarıda minik bir baloncuk oluşturup elimizi kaldırmadan dümdüz porterin birinci çizgisinin de altına iniyoruz ve kancasını çizip sol anahtarını tamamlamış oluyoruz.